Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Tuncay Çam. Bugünkü videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz işte arkadaşlar geta oynayacağız. Uzun süredir hiç geta oynamıyoruz arkadaşlar. Hep korku oyunları geçmeye çalışıyoruz. Bugünkü oynayacağımız oyunun ismi Rope Hero vicık tovn oynayacağız arkadaşlar. Dedik ki çok fazla korku oyunu oynuyoruz. Biraz da mutlu eğlenceli oyunlar oynayalım diye başladık. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu eskiden çok indirmiştim, çok oynardım. Şimdi ise çok değişiklikler olmuş. Onlara bakacağız. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Burada M400 falan var. Açıldı işte, evimiz burası. Eskiden başka bir yer evimizdi. Ve arkasında da şey olurdu arkadaşlar. Tank var. Neyse biz oynayalım. Neler var? Şunlar var. Polise yariyle vuruyorum arkadaşlar. Maganda yari. Güzel. Şimdi polis katliamı olacak arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, maganda yariyle adam keseriz. Al sana. Öldürdük. Ne verdi? O güzel. Mermi. Mermiyi severiz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Polisler. Polisler yığılacak buraya. Başka polisler yok. Bu ne lan? Kimsin lan sen? Sen gel buraya. Polise vurdu arkadaşlar. Gördünüz mü? Arabayla polise vurdu. Şimdi böyle gidelim. Başka nerede polis var? Geliyor. Al lan sana. Al bunu da. Al bunu da. Geber lan. Kimsiniz lan? İki kişi ortaya kıstırdı arkadaşlar. Alın size. Tamam, başka polis var mı? Yok galiba arkadaşlar. Başka polisler yok. Biz böyle uçalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar böyle geldik. Şehre kuş bakışı bakarız arkadaşlar. Böyle bir güçleriniz olsa kanca fırlatma, binadan binaya çıksanız ne olurdu arkadaşlar? Yoruma yazın. Evet. Arkadaşlar şu an şeye çıktık arkadaşlar. Kuş bakışı yaparız. Şimdi şöyle bir yerlere çıkalım, binaya. Evet. Uçuyoruz ve böyle yapalım. Hop. Burada da şey var arkadaşlar. Ha, bu kuş mu? Ölmüyor kuşlar, boş ver. Ve böyle şeyler var arkadaşlar. Hop, buradan zıplıyorsunuz, sizi uçuruyor.
Evet, buraya da atalım. Örümcek adam gibi arkadaşlar. Oradan oraya zıplıyoruz. Bug'a girdik galiba, yok. Burada bir tane şey var. Görev var. Görevi tamam, gidelim. Bakalım nasıl bir görev. Start. Ready diyelim. Aa, şeymiş. Paraşütten atlama. Böyle arkadaşlar. Böyle biraz böyle yapalım. Kaçırdık. Evet, aldık. Aldık bir yıldız daha. Aldık. Güzel arkadaşlar. Güzel. Havadan paraşütle inme ve yıldızlar toplama. Şuradan şöyle yapalım. Evet. Ve hop. 3 yıldızı kaptık arkadaşlar. Güzel. Para da süper. Güzel güzel. Burada da şey var arkadaşlar. Hemen zıplayalım. Ula. Hoppala. Bu da bizi yolun bu tarafına atmaya mı yarıyor? Evet. Burada da motosiklet yolunu keselim arkadaşlar. Motosiklet keselim. Evet arkadaşlar, ilk silahımızı aldık. Mesut Komiser. Şurada hatta göstereyim arkadaşlar. Burada. Nerede lan? Mesut Komiser. Nerede bu? Başka yok mu? Vardı ya, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, gir buraya. Almadım mı lan ben bunu? Evet arkadaşlar, Mesut Komiser'i aldık. Ve bu iş. Güzel. Aldık arkadaşlar. Şimdi burada evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Güzel, Mesut Komiser iyidir. Şimdi polisi keselim yolunu. Oy, çok süper. Tek atıyor arkadaşlar, çok süper. Burada ne var? Bir şey yok. Ay, çık çık. Ama vuruyorsun abla. Ne oluyor abla? Vallahi. Gel gel gel. Al sana tekme. Mermisini de aldık arkadaşlar, güzel. Oy, sıfata çaktı. Gelin alayınız gelsin. Alayınız gelsin. Yıldıramayacağız. Arkadaşlar katliam yaparız. Evet, geliyor. Polisler biraz geç geliyor.
Bu arada arkadaşlar polisler seni yakalayınca hemen ne yaptığını göstereyim arkadaşlar. Gir. Hop. Ne yapıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Busted yazıyor. Ama şey yapıyor arkadaşlar. Oyun çok güncellendi ve sadece böyle bırakmıyorlar. Busted yapıp bırakmıyorlar. Hop koğuşa atıyorlar arkadaşlar. Oyun koğuşta başlasa çok süper olacak. Hani hapishaneden kaçış gibi gardiyanları öldürüp kaçıyorsun arkadaşlar. Onun gibi olsa çok süper olacaklar ama öyle değil. Böyle yapıyorlar oyunu. Evet, şehre bakıyor. Güzel, acıklı şehre bakıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kaldık. Açın lan kapıyı. Şimdi arkadaşlar şuraya versem savcılıkta şey diyor bak pay ne fine. Oraya diyorlar bastım mı hemen bırakıyor arkadaşlar. Savcı seni bıraktı diyor. Ama biz durur muyuz? Katliama sonuna kadar devam. Ölmüyor lan bu. Bu niye ölmedi? Yallah bu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar polis şeylerini veriyor. Şu parayı alalım. Şuraya bir kanca. Gelin ulan. Buraya polis arabası yığdık. Aa şeyci reklam kuponlarında oynayan kolacı. Kimse kaçamaz. Gel buraya. Arkadaşlar direkt öldü. O kadar para almış ki. Neyse biz dağdan dağa atlayalım. Örümcek adam. Spiderman. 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 Buradan da Spiderman'cilik yapalım arkadaşlar. Spiderman. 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 Güzel güzel güzel.